Ne?
Johnny, Johnny, Johnny. Beni duyabiliyorsan elini kaldır. Ah, lanet olsun. Parmağını almışlar. Çok acımıştır.
Sen de nesin böyle? Ah, benim adım Mekabot.
Ah, John Wick.
Mekabot mu? Adamın bu çok korkutucu. Evet ama bu bir robot için çok kötü değil. Sana hikayemi anlatacağım.
Şu yüksek şuur.
Ben eskiden hurdalıkta yaşayan bir hurda robotuydum. Ama bir gün beni birisi bulup laboratuvarına götürmüştü. Bu robot bir çocuk oyuncağı olacak. En güçlü kişi ben olacağım. Hadi kapsülü açalım.
Suyun altından yüzüşünü görüyoruz ya. Direkt kamera altından geçmiş. En güzel
Tamam, kapsül açıldı. Şimdi robotu içeri atalım.
Ulan çok teşekkürler her şey için.
Ben teşekkür ederim hocam.
Helal olsun. Çok da güzel macera oldu. Kaç yıl olmuş yani?
Burada robotu herkes sevecek.
30 yıldan fazla oldu. Ben Ballıkayalar'a geleli ilk yani
O adam beni bir iğneyle canlandırmıştı. Adı da güç iğnesiydi. İşe yarayacak mı diye düşündü ama bence işe yarar dedi. İnsanlar da işe yararsa robotlarda da işe yarar dedi. Ve sonra da o olan şeyler. Sanırım robot olmuş. Şimdi geriye bir tek robotu aktifleştirmek. Geriye bir tek robotu aktifleştirmek kaldı. Huhu! Hadi yapalım. Ve uyandığımda ise kapı açılmıştı. Buraya gel robotum. Tamamdır efendim.
Bugün ilk defa zaten kalesini gole kapatmasından da dolayı
Güzel, kaliteli çalışıyorsun ha.
Bu konuda ne düşünüyorsun?
Senden aslında
Geçen hafta özellikle iki tane penaltı kaçırdık.
İyi muhafız olur.
Penaltı kaçırdık. Sonra
Sen benim muhafızımsın.
Vermemişik neredeyse o dakikaya kadar. Ondan sonra maçı
Yaratıcım beni muhafızı olarak seçtiğinden sonra ve ben de harika hissetmiştim kendimi.
Teşekkür ederim bizimle paylaştığın için. Evet, maçın ardından
Roket ayaklarım vardı. Uçuyordu.
Hiç hız kesmeden devam.
Ediyor. Holse bizleri bekliyor.
Ve süper takla atabiliyordum.
Carlo Holse yanımıza gelecek ve Samsunspor'dan görüşlerini paylaşacak isim olacak. Evet, maçı soracağım ama bireysel anlamda belli ki kendisinin kariyerinde en fazla skor üreteceği kariyerlerden bir tanesi olacak.
Havada toplam iki kez takla atmıştım. Ve ardından bir kez daha atayım diye
Bir sezon olacak daha doğrusu bu sezonun sonuna geldiğimiz zaman bu şekilde skor üret.
şey oldu. Resmen roket ayakkabılarımla atan bir uzman uçucuya dönüştüm.
Konudaki görüşlerini bize Ama hakikaten önemli bir gol.
Bile yapsam bu hamburger
Çıkıyordu ama.
Ciddi anlamda bir baskısı var. Yani ağzına aldığında
Ve o sıra yaratıcım da benim hakkımda planlar yapıyordu. Ay, gitmişti. Ama aslında ben sıradan bir robottum. Ve sıradan robotlar insanlara yardım ederdi.
Ya biz niye burada buluştuk böyle açıkta?
Senden istediğimiz zor bir şey.
Mesela bir kişiye çayları demlemek.
Cüneyt de burada öğrenmiş korkusunu yenmeyi. Ondan. Hadi acele edelim.
Acaba patron çay ister mi ki?
Yani acele edelim diyorsun da piknik hazırlığıyla gelmişsin.
Patronum.
Senin zihninin gıdası olacak bu.
Biraz yavaş takla at, o ne öyle?
Tuz ve karabiber. Bilge birinden dinlemiştim.
Patronum, çay ister misiniz?
Bir faniye fani olduğunu hatırlatacak.
Yok, istemem.
Yokluktan iğne ikram edilebilir demişti.
Ve sonra yaratıcım çay istemediği için beni buradan atmıştı. Ve ben de başka bir yerlere gidecektim. Artık benim patronum da değildi. Oradan uzaklaştığında ise çok kötü bir şeyler olacak gibi duruyordu.
Önde, önde de kaldı demiştin. Biz şimdi ileriye bakalım. Çalışıp çıkaracağız seni buradan.
Sonra patronu beni yeniden çağırdı ve yanına yeniden gidiyordum.
Ben çok düşündüm. Cüneyt'e nasıl anlatırım diye.
Onun yanına gittiğimde benim için bir planlar hazırlıyordu. Bana dur dedi ve ben de durdum. Ve sonra onu bekledim. Efendim bu sefer beni büyük bir kapsüle koyuyordu.
Alo. Evet acildir. Geç sokak numara 5. Acele edin lütfen.
Nedenini ben de anlamadım.
Çabuk olmanız lazım.
En sondan beni bir büyük robot yapacağını anladım ve beni tavana asmıştı.
Hadi büyük bir şey yapalım. Kıskançlıkla işim bitti. Şimdi sıcak bir şeye ihtiyacım var. Soğuk renkler moralim bozuldu. Öyle değil mi Leyla? Leyla gel. Evet.
Ve bir baktığımda patronum beni mercekten izliyordu. Ama biraz da kötü düşünüyordum ama o beni büyütmeye çalışıyormuş meğersem.
Toplantı yapabiliyoruz.
Bana bir şeyler oluyor. Ve o sırada ben büyümüştüm. Ve burayı yıkasında gelmişti. İşte gücümü gösteriyorum.
Öyle hapis şeylerle para kazanılmaz efendi. Sen niye karışıyorsun meseleye? Geri dur. Ben bu çocuğun dedesiyim. Bu benim torunum.
İstediğin kadar çıksın, geri toplamam var benim. Sıra seni gördüm. Ve ben de uçan taklamı atarak senin yanına geldim. Beni şimdi anladın mı? Dostum sen bir canavarsın. Bana da ikinci kez böyle dedin. Yani senin sonun artık gelecek. Ay lütfen lütfen.